Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle annem çok güzel bir yemek yapıyor. Ne yapıyorsun anneciğim?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bursa mutfağından geldim. Bursa yöresine ait harika bir pideli köfte tarifi, tarifi vereceğim arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeler beş yüz gram kadar e, kıyma, ondan sonra şöyle bir çay bardağından e, iki parmak eksik galeta unu, yarım çay bardağından biraz fazla su, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir adet soğanı rendeledik. Suyunu sıktık. Yani soğanın posasını kullanacağız. Bir çay kaşığı karbonat. Burada pul biber, karabiber, kimyonumuz, toz biberimiz ve tuzumuz var. Tabii ki baharatlandırmayı kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun yapım aşamasına geçebiliriz. Malzemeleri ekliyoruz. Soğanımıza, zeytinyağımıza, bir çay bardağı suyumuzu, karbonatı, bir çay bardağından eksik, iki parmak eksik galeta unu ve bütün baharatlarımızı ekliyoruz. Şimdi köftemizi böyle iyice elimizde sıkı sıkı yoğuruyoruz. Evet, köfte harcımızı güzelce yoğurduk ve güzel bir kıvam aldı. Şimdi böyle ceviz büyüklüğünde çok bereketli bir e, köfte bu arkadaşlar. Böyle yaprak yaprak olacak, böyle dolgun bir köfte olmayacak. Böyle bu şekilde incecik köfteler elde edeceğiz. Bu biraz daha kalın, daha ince yapalım. Daha küçük ve daha ince olması lazım.
Aslında pul biber, toz biber atmamamız gerekiyor Bursa yöresine göre. Ama biz Adana olarak yani seviyoruz, pul biber bizim vazgeçilmemiz, vazgeçilmezimiz olduğu için damak tadımıza göre birazcık lezzetlendirdim. Bu şekilde böyle küçük küçük minnak minnak köfteler yiyeceğiz arkadaşlar. Küçük küçük alacağız.
Şimdi annem ikincisini yapıyor.
Bu, bunun özelliği bu. Böyle küçük küçük ince ince olacak yani böyle dolgun bir köfte yemeyeceğiz arkadaşlar. Bakın çok ince ve küçük. Evet, köftelerimizi gördüğünüz gibi yaprak yaprak e, şekil verdik. Harika oldular. Şimdi bunu tam üç dört saat boyunca buzdolabında beklemeye alıyoruz arkadaşlar. Buzdolabında e, köftelerim dinlendikten sonra şöyle döküm tava, tavamız iyice ısındıktan sonra e, yavaş yavaş pişirmeye başladık. Bu şekilde pidem vardı. Daha kalın yuvarlak pideler aslında olması gerekiyor ama ben bulamadığım için şu an şu elimdeki pideden yapacağım. Onu da böyle üzerini tereyağladı, tereyağıyla iyice yağladıktan sonra böyle birazcık tavamızda ısıtıyoruz ekmeğimizi.